Velezîne li furucihim hafizun, onlar iffetlerini korurlar. Aile mefhumuna geldik. Bugün maalesef bu fire vermeye başladı, zedelenmeye başladı. Toplumun en güçlü ünitesi ailedir. Milletimiz aile yapısının manevi yapısıyla büyük devlet oldu. 620 sene ikinci devlet dünyada yok. Kur'an'ı hürmetle başladı, Kur'an'ı yaşamakla devam etti. Kur'an'la yaşandığı kadar devam etti. Tasavvuf, bunun zengin ruhani toplum huzur buldu. Dergâhlar, vakıflar toplumu bir ağ gibi ördü. Bugün vazifemiz bu yapıyı güçlendirmek. Bu da Cenab-ı onlar iffetlerini korurlar buyuruyor. Velhâsıl Cenab-ı insanın iffetli olarak yaşamasını arzu ediyor. İffet, mahlukat arasında insana ve cinlere ait bir keyfiyettir. Toplumun düzeni, fertlerin iffetle yaşamasına bağlıdır. Bir misal Efendimiz'den. Bir gün sallallahu aleyhi ve sellem zekat olarak toplanan koyunların bulunduğu bir yere gitmişti. Zekat koyunlarının olduğu yere. Koyunların başında ücret ile çalışan bir çoban vardı. Efendimiz çobanı yarı çıplak halinde gördü. Hemen çağırdı. Sen de kaç gün çalıştın dedi. Bizde ne kadar alacağım var dedi. Bu soru karşısında çoban işinin son verildiğini anladı. Niçin ya Resulallah dedi. Yoksa hayvanların bakımında, gözetiminde bir eksiklik mi görüyorsunuz dedi. Resulullah Efendimiz hayır dedi. Ondan değil. Lakin ben aramızda çalışan insanların yalnız kaldıkları bir zamanda dahi Allah Teala'dan haya eden kişi olmasını arzu ediyorum. Çok mühim. Hayır ondan değil. Yani tam ehemmiyetle bakıp bakmamandan değil. Lakin ben aramızda çalışan insanların yalnız kaldıklarında bile Allah tarafından haya eden kişi olmasını arzu ediyorum. Yalnız kaldığında Allah Teala'dan haya etmeyen kişinin yaptığı işi istemiyor. Bereket olmaz, rahmet olmaz. Yani demek ki insan yalnız kalırken bile mümin bir haya, bir iffetine dikkat edecek. El haya minel iman. Bugün maalesef bu iffet bugün çok büyük yara aldı, zarar gördü. İffetli yaşamak insanlığın şanındandır. Erkek de kadın da fazilet timsali olmalıdır. İşte maalesef günümüzde maalesef kadının bir vitrin malzemesi olarak bir vitrin kullanılmaktadır. Cenab-ı Hak kadının bir fazilet timsali olmasını, toplumun temeli olan ailenin ailede bir numune olmasına, bir ailede erkek ayrı bir çoban, hanım ayrı bir çoban Cenab-ı Hak tasvir ediyor. Bunu annenin de bir hanımın da bir ailenin çobanı olması.
Yani iffetin kaybedilmesi insanlık haysiyetinin zayi edilmesidir. Diğer mahlukatın seviyesinin düşürülmesidir. Bu bakımdan ahlak ve namus bütün ahlaki faziletlerin can damarıdır. Efendimiz bizlere misal olarak buyuruyor duasında, Ya Rabbi diyor, Allah'ım diyor, senden hidayet. İkinci takva, üçüncü iffet, dördüncü gönül zengini istiyorum buyurdu. İffetli yaşamak, iffetli hayat sürmek, nefsani arzuları idealize ederek ruhaniyet kazandırmak da mümkündür. Yani nefsani arzuları idealize ederek ruhaniyet kazandırmak da mümkündür. Oradan bir nesil gelecek. Bir teselsül olacak. O teselsül kurret-i a'yun, göz nuru olacak. Onun için dünyada mesut yuva Havva ve Adem Aleyhisselam'la başladı. Bunun için dünyada öyle bir yuva olacak ki, bir aile yuvası olacak ki ruhaniyet dolu huzur veren, cennette de bu aile yuvası devam edecek. İşte üç hususiyet ailede ayet-i kerime liteskünû. Yani ailede huzur olacak. Bu huzur hayatın her safhasında yaygınlaşacak. Bu da takvalı olur ancak. Çünkü Cenab-ı Hak istikbal verir. Huzuru Cenab-ı Hak verir. Sadece Cenab-ı Hak verir. İkinci meveddeten bir sevgi olacak, muhabbet olacak. Süfli muhabbetler sefalete, ulvi muhabbetler ise Cenab-ı Hakk'a götürür. Muhabbetin ya vedud Cenab-ı Hak'tır. Aile hayatı eşittir muhabbetin merkezine yönlendirilirse sevginin hakiki lezzeti kazanılmış olur. İşte asıl saadet. Efendimiz bir Hatice validemizi unutmadı. Şefkat bilhassa yaşlılıkla birbirine destek olacak. Velhasıl Cenab-ı Hak böyle bir takvalı yaşayan bir aile hayatı istiyor ki kul dünyada saadet bulsun, cennet hayatında, cennette de aynı o ruhani hayata eşiyle beraber nail olsun. Onun için böyle el haya minel iman, haya imandandır buyuruyor. Cebrail üç hususiyeti bildirdi. Adem Aleyhisselam'la insan yaratıldığı zaman üç vasıf verdi. Birinci ilim verdi. Bu ilim kalbe yerleşti. Yani ikra bismi rabbikellezî halak. Bu ilim eğer kulu marifetullah'a, Allah'a yakınlığa gösteriyorsa bu ilim gerçek ilimdir. Yok bu ilim Allah'a götürmüyorsa Resul el ilmü lâ yenfa, böyle ilimden Rabbime sığınırım buyurdu. İkinci akıl verdi. Akıl bu beyne yerleşti. Akıl da kalbe bağlı olursa o kalpte hikmetler tecelli eder. Felhama fucura ve takvaha, fucur bertaraf edecek, kalp takva sahibi olacak. O zaman marifetullah'tan bir nasipler başlayacak.
İffet verdi üçüncü olarak. Diğer mahlukat iffet yok. Bu da simaya ve göze yerleşti. İffet de kalbin durumuna göre şekillenir. Bu da insana ait bir keyfiyettir. Hatta insan bu simasından belli olur. Hatta Cenab-ı Hak ayet-i kerime sen onu simalarından tanırsın buyuruyor. İnsanın iç dünyasını, siretini suret ifade eder. Diğer bir şey sen onu simalarından tanırsın buyuruyor. Velhasıl mümin ey Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun buyuruyor. İnsan ünsiyeti salihlerle, sadıklarla beraber olacak. Nisyan Allah'ı unutmayacak. Cenab-ı Hak beraberliği temin edecek. Huzurlu bir ailede ne var? Evladın anne babaya karşı vazifeleri var. Bu ihmal olursa olmaz ayet-i kerimeler. İkincisi anne babanın evladına karşı vazifeleri var. Eğer bu da olmazsa bir hicran olur. Velhasıl huzurlu bir toplumun reçetesi ve cânnâ lil müttakîne imama, toplum bir takva üzere olacak. Manevi yapısı toplumun aileye göre şekillenir. Ailenin yapısına göre toplum şekillenir. Bugün ise görüyoruz aileler zaafa uğradı. Niye zaafa uğradı? Kendi o nezih ailemiz bir tarafa bırakıldı. Birlikte yaşama vesaire maalesef manevi dünyadan uzak, ilahi iradeden uzak böyle bir aile sistemine maalesef empoze ediliyor. Emanete sahip çıkmak lazım. Çocuklar anne babaya ikram eden ilahi emanetlerdir. İslam fıtratı üzerine emanet edilen çocuklar saf ve berrak kalpleri temiz bir toprak misali, işlenmemiş hazır hazır bir cevherdir. Onun diken veya da gül olması, acı veya tatlı meyvesi vermesi onun üzerine atılan tohumların keyfiyetine bağlıdır. Hadis-i şerifte buyruluyor, doğan her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar, saf ve tertemiz doğar. Sonra anne babası onu duruma göre şekillendirir. Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Bütün insanlar, bütün çocuklar İslam fıtratı üzerine doğar. Yine Gazali Hazretleri buyuruyor ki, insan bal mumu gibidir. Terbiyeyle ona müsbet veya menfi istenilen şekiller verilir. Terbiye veriyor bugün. Ve maalesef bugün terbiye internet oldu maalesef. Yine efendim insanlar altın ve gümüş madenleri gibidir buyuruyor. Yani altın gibidir, gümüş gibidir. Yani fıtratları değişiktir. Yani fıtratları muhteliftir. O fıtrata göre terbiye edilmesi icap eder. Aksi takdirde bir çınar istidadında olan bir yavrunun bir metrelik çalıya dönüşmesi kaçınılmaz. Eğer o terbiyeden uzaksa. Fakat güzel bir talim ve terbiye neticesinde her günün farklı bir kemalata nail olmuş olur.
İşte mazisi itibariyle cahiliye innisi olan eshab-ı kiram Resulullah Efendimiz nebevi terbiyesi neticesinde kalpleri merhamet, şefkat, marifet, muhabbetle doldu. Asr-ı saadet insanlar haline gelmesi bunun en mükemmel misalidir. Demek ki bu biz Efendimizin terbiyesine muhtacız. Gayri mağdûb aleyhim veled-dâlin, onların şeyini değil. Cenab-ı Hak buyuruyor, ey iman kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar ateşten koruyun buyuruyor. Bu sebeple anne babaların en mühim vazifesi kendi İslam fıtratı üzerine teslim eden evlatları hayırla donatmak, onları inşallah bir hayırlı hizmetlere vesile etmektir. Hayırlı evlat sahibi olmak hem dünyada hem ahirette huzur ve saadet vesilesidir. Bu talimin terbiyesinde en hayırlı iklim de aile ortamıdır.